Platform sunar.
Gündem Sanat'tan herkese merhabalar. Bugün stüdyomuzda Masal İstanbul, Kayıp İsimler Krallığı, Küçük Şehzade, Turuncu Öyküler serilerinin yazarı, çocuk edebiyatının kıymetli kalemi Figen Yaman Coşar. Hanımefendi konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, sizinle aslında o kadar çok konuşmak istediğim mesele var ki. Fakat ben önce şunu merak ediyorum. Çünkü çok kıymetli bir alan çocuk edebiyatı. E, kıymeti nereden ileri geliyor? Bunu detaylandıracağız. Bir de tabii çok riskli bir alan. Onu da konuşacağız. E, fakat siz sinema televizyon tahsilinizden sonra nasıl oldu da bu alana geçiş yaptınız? Öncesi var mıydı? Yoksa sonrasında nasıl oldu? Hikayeniz nasıl gelişti?
Aslında ben televizyonda da çocuk programcılığı yapıyordum.
Mezuniyet sonrasında.
Mezuniyet, aslında mezuniyet sonrası değil, ikinci sınıftan itibaren televizyonda çalışmaya başladım ben ulusal kanallarda. Çünkü e, okul beni tatmin etmemişti açıkçası. E, bizim dönemimizde çok fazla pratik e, şansı yoktu. Ben Marmara İletişim mezunuyum. Okulda e, işte kasetlerden, e, kameradan bahsediyorlar ama elinizde bir kamera ya da işte o kaset neymiş, <laughs> hani onu dokunmak, e, kullanma şansınız yok. E, bu beni tatmin etmedi. Ben ikinci sınıfta çalışmaya başladım. Kanal yedi ilk çalıştığım kurumlardan ve burada çalışırken hem sabah kuşağı hem de çocuk kuşağı yapıyorduk. Dolayısıyla çocuk alanı zaten yabancı olmadığım bir alandı. Devamında da işte Kanal D oldu, T R T oldu, yönetmenlik asıl alanım. Ama hep ben çocukla ilgili alana yöneldim. Çünkü o daha korunaklı bir alan ve benim tabiatım için çok uygun <laughs> bir saha. Başka bir meslek seçsem de yine çocukla ilgili seçerdim zaten. Tabiatımda o yakınlık var çocuk dünyasına. Aslında yazma eğilimim okur yazar olmamla beraber başladığı için hep bir şeyler karalayan biriydim zaten ve televizyonda da elim hep bir şekilde metne kayardı. Gelen işte senaryoya ya da işte için bir vetere hazırlanacaksa onun metnine hadi sen yaz ben yazardım vesaire, bir yazma pratiği oldu aslında e, televizyon benim için. Hatta oğlum doğduktan sonra televizyonda yönetmenliği bıraktım ve müdürüm dedi ki o zaman hadi sen bize program metinlerini yaz, editörlüğü yap. O süreçte T R T'den bir takım program Senaryo teklifleri geldi çocuk programlarıyla ilgili. Orada çalıştık. Ee, orada çalışırken de yazmış olduğumuz bir takım öyküler şimdiki yapım yayıncım Melike Günyüz hanımefendi tarafından görülüyor ve e, beni buldu. E, aradı, dedi ki bize bir kitap yazar mısın? Tabii benim için korkunç bir şey de <laughs> hayır yazmam çünkü korkuyorum. E, televizyonda şu an yaptığımız e, çekim gibi e, program yayınlanıyor ve sürekli bir üretim var. E, yayınlanıyor, kayboluyor ve gidiyor. Belki bir tekrarı daha oluyor ya da işte çok e, kabul gördü, çok reyting aldı falansa belki YouTube'a düşüyor. İşte oradan birisi tercihen izliyor ama sonra kayboluyor. Çünkü sürekli üretiliyor. Kitap böyle değil, basıldığı andan itibaren e, yeryüzünde işte bir tanesi bile kalsa birkaç yüzyıl sonra birisi onu açıp okuyacak ve çocuğa yaptığınız bir iş e, içinde onun dünyasına e, olumsuz etki edecek bir şey varsa e, şey gibi, hani kalıcı bir e, zarar vermişsiniz gibi belki, öbürü geçici gibi, bilmiyorum, öbürü de mühim tabii ki ama kitapta beni e, daha fazla etkileyen bir şey var belki de. Ondan dolayı korktum. Üç sene e, hayır dedim yayıncıma. Üç sene sonra da bir şekilde pes ettirdi beni, biraz <laughs> e, mücadeleci bir yayıncı buldu. Beni, bana bazen diyor ki seni zorla yazar yaptım. <laughs> Biraz öyle oldu benim hikayem.
Ben genelde tersi olur. Yani yazanlar yayıncıların yanına gider. Onlar böyle biraz düşünelim, inceleyelim der. Ben de takdir ettim kendisini. Hakikaten e, iyi ki ısrar etmiş. Sizin gibi e, böyle çocukların çok sevdiği bir e, yazarı keşfetmiş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki e, nasıl oldu? Şimdi kitabınızı yazdınız, dosya olarak teslim ettiniz. Nasıl bir geri dönüş alacağınızı bilmiyorsunuz. O ilk geri dönüşleri almaya başladığınızda ne hissettiniz?
Ben kitabı aslında dosyayı teslim ettikten sonra efsane bir olay var. Onu anlatmasam olmaz. Ee, çok unutkanım ben. Yazarken e, çok sancı çekiyorum bu yüzden. Yani elimden gelse mesela bugün kitabı yazmaya başlayayım. Ee, hiç ara vermeden <laughs> yemek yiyeyim, uyuyayım ve tamamlayayım istiyorum. Çünkü araya iki gün bile girse ben bütün yazdıklarıma tekrar dönmek zorunda hissediyorum kendimi aşırı unutkanlıktan. E, dosyayı teslim ettim. Yayıncıdan haber bekliyorum. Bir mesaj geldi. İşte e, Figen e, editör notlarıyla beraber bir oku bakalım. Ne düşünüyorsun?
Açtım dosyayı, okuyorum. Diyorum ki asla yazmayacağım. Kitap yazmayacağım. Çünkü bütün cümlelerimi <laughs> değiştirmişler. Çünkü yazdığım her şeyi unutmuşum. Ee, bakıyorum bakıyorum editör notu falan, nerede bu notlar? Sonra e, kelime sayısını hesapladım. Benim yazdığım ve yayıncıdan gelen aynı. Bir sayı farkı yok. Dedim ki ya nedir editör not, notları nerede filan? Ee, aa yanlışlıkla senin yazdığının <laughs> aynısını göndermişiz sana dediler. Ve birinci kitap e, neticede basıldı. Masal İstanbul ilk kitabım. Birinci kitabı. Sonra e, tabii heyecanla bekliyorum. E, dedim ya çok korkarak basılmıştı zaten. E, ilk e, geri dönüşü zannediyorum İ H H Yetim Biriminden aldım o dönem. Çünkü e, İ H H Yetim Kardeş Projesi vardı ve e, onlarla birlikte e, bir Kelebek Etkisi filmi yaptık hem. Hem de e, Mavi Kanat diye e, çocuklara bu projeyi anlatan e, bir hikaye kitabı hazırlamıştık birlikte. E, o proje için e, çalışırken Masal İstanbul kitabını yayıncım vermiş hatta e, İ H H Yetim e, Birimi başındaki Murat Bey'e. O ilk döndü. E, biz de de çocuklarla beraber işte bir yere giderken otobüste okuduk beraber kitabı e, ve çok sevdiler. İşte birkaç değerlendirmesini söyledi hatta. Birinci baskıda e, işte acaba şurası şöyle mi olsaydı gibi. Hatta ben onları onların e, şeyinde değerlendirmesini mantıklı bularak ikinci baskıdan itibaren hani bir düzenleme yaparak tekrar basılması e, sağlanmış oldu. E, çok güzel tepkiler aldım. Yani Masal İstanbul özellikle en fazla e, etkileşim yaşadığım kitap e, okuyucuyla. Onun bir de değişik bir talihi var. Onu yetişkinler çok okudu. Ee, çocuklar okudu ama yetişkinler çok okudu ve dediler ki ya biz bu kitapla tekrar <laughs> İstanbul'u geziyoruz. Şehir dışındakiler dediler ki biz bununla İstanbul'a geldiğimizde elimizde bir rehber gibi kullanacağız falan. Ee, bu çok mutlu etti. Ondan sonrakileri yazmama e, bir e, şevk oldu diyeyim.
Peki Masal İstanbul dedik. Önemli bir isim var sizin ithaf ettiğiniz, Mehmet Ülgünar.
E, Mehmet Ülgüner hocam benim bugün bir şey yazıyorsam vesilemdir. İlk baştaki tetikçi <laughs> diyelim. Ortaokulda müdür yardımcımızdı, ortaokul ve lise yıllarımda. Ben yazmayı seven bir çocuktum. Zaten yarışmalara katılıyordum. Dereceler geliyor. Küçük şehirdeyiz aslında. Derece gelmesi şimdi bakıyorum da kaç çocuk acaba şiir ya da kompozisyon yolluyordu. Belki üç çocuk, biri birinci, biri ikinci, biri üçüncü ama tabii beni teşvik eden bir şey bu.
Ee, bir gün beni koridorda yakaladı, böyle kolumdan da çekti. Gel bakalım Çankırı.
Neredesiniz bu arada?
Çankırı İmam Hatip Lisesi, Ortaokulu.
Çankırı'dasınız.
Kolumdan çekti, gel bakalım buraya. Dedim ki kesin bir haylazlık yaptım. Ee, bir defter tutuşturdu elime. Sıradan bir defter. Yani e, herhangi bir kırtasiyeden alınabilecek bir defter. İşte belki altmış sayfalık falan. Yaz dedi. Ne yazacağım dedim. Ne düşünüyorsan yazacaksın. Ama ben okuyacağım yazdıklarını dedi. Eyvah dedim, şimdi ben yazacağım. Müdür yardımcısı da okuyacak. Tedirgin edici bir şey aslında. Ama öğretmenim peşimi bırakmadı. Benim hayatımda aslında yazmamın sebebi, düşünüyorum, hep bu peşimi bırakmayanlar <laughs> yüzünden. Ee, bana düzenli olarak yazma pratiği yaptırdı ve okuma pratiği yaptırdı. Ortaokul yıllarımda ciddi bir okuyucu yaptı beni. Kendi kütüphanesi vardı. Çankırı Küçükşehir bir kitapçıya ulaşabilmeniz mümkün değil neredeyse. Yani kırtasiye bazında kitap satan bir yerler vardır o senelerde. Ee, onunsa evi bir kütüphaneydi ve bana düzenli olarak bunu okuyacaksın, bunu okuyacaksın, okudun, ne anladın, ne düşünüyorsun, bu yazarı sevdin mi, bunun içindeki e, fikirlerle e, işte yakınlığın nedir, bir değerlendir bakalım. E, yazdıklarımın altını böyle kırmızı kalemiyle çizer, karşısına notlar alır. Bu kelimenin yerine şunu kullansaydın, burada fazla bir tekrar olmamış mı sence ya da bu ifadeni beğendim gibi şeyler. Ee, ve orta ikinci sınıfa giderken bana yazdığı bir şey var, e, hala durur. E, hangi dergide e, hikayelerin, şiirlerin yazıldı görmedim, hangi kitabın basıldı okumadım. Yani orta ikiye gidiyorum ve o zaman şöyle düşünmüştüm, aman yani öğretmenim de biraz fazla <laughs> abartıyor. Yani orta ikiye gidiyorum sadece. Ee, ve e, hiç bırakmadan, pes etmeden liseden mezun olana kadar hep bunun için uğraştı. Mezun olduktan sonra da hep görüştük, halen görüşüyoruz. Ama tabii benim bir kitap yazmam çok geç oldu. Ee, bir geç özrü olarak da ilk kitabı ona ithaf etmiş oldum.
Mehmet Ülgüner, e, yani hakikaten hocam ellerinizden öpüyoruz. E, bize şunu da aslında gösteriyorsunuz. Hep söylenir. İşte öğretmenin çocuk gelişimindeki etkisi. Bunu siz birebir işte Figen Hanım üzerinden bize ispat etmiş durumdasınız. Eksik olmayın. Gerçekten ne kadar önemli bir şey. Yani evet, anne babanın, yakın akrabaların da çok önemli etkisi vardır çocuğun gelişiminde ama okulda öğretmenlerin ne kadar dikkat etmeleri gerekiyor?
Evet. Öğretmen daha büyük rol model oluyor. Aslında insan ebeveynine çok yakın olduğu için bazen tepki bile koyabiliyor. Benim oğlum mesela, benim ilk kitabım çıktığında Masal İstanbul, hayır bunu sen yazmadın ben yazdım falan <laughs> demişti, çok küçüktü. Ve dedi ki bir daha kitap okumayacağım. <laughs> Kurgu kitap okumuyor. Yani e, anne olarak onu e, Belki etkileyemiyorsunuz ama bir öğretmen etkiliyor gerçekten.
İyi ki varlar.
<laughs> İyi ki.
Rabbim sayılarını arttırsın inşallah.
Amin.
Peki Masal İstanbul üç kitaptan oluşan bir seri ve içerisinde sizin anlam dünyanızda yer bulan kıymetli isimler var. Belki değinmek istersiniz.
Evet, ilk kitapta aslında İstanbul'u İstanbul yapan değerlerden söz ettik. Genel bir şeydi ve daha çok günümüzde yaşamayan işte şairler, yazarlar vesaire. Ama ikinci kitapta Mustafa Kutlu Beyefendi <laughs> ve Uğur Derman Beyefendi'den söz ediyoruz. İstanbul'un muhafızı, gizli muhafızları var. Kitabın öyle bir kurgusu var. Aslında tarihten bugüne kadar İstanbul'u İstanbul yapan değerleri koruyan bir takım isimler var. Gizli görevleri var bunların. Ve bunlardan ikisi onlar. Ee, şöyle, e, hepimiz için Mustafa Kutlu Beyefendi biliyorsunuz işte yani çok özeldir, çok kıymetlidir. E, kendisiyle aslında e, birkaç sene boyunca Kanal yedide aynı binanın içinde çalıştık ama o, benim için, e, ben küçük bir kız çocuğuydum o yıllarda ve o benim için çok büyük bir idoldü yani. E, yanından geçerken selam bile vermemişimdir çekindiğim için. Yıllar sonra e, Peygamber Efendimiz'i sanatla anlatmak diye bir sempozyuma katılmıştık Fatih Sultan Vakıf Üniversitesi'nde. O sempozyum bildirileri yayınlandıktan sonra e, bana bir telefon geldi. <laughs> Oğlumu okuldan almak için e, okulun kapısının önünde bekliyorum. O gün de karışık bir gün, böyle telefonlar, yanlış arayanlar falan. Telefon geldi. Karşımdaki isim ben Mustafa Kutlu. Ben de diyorum ki evet, isim benzerliği yani mümkün değil. Yanlış numara, kapatacağıma eminim. <laughs> Sempozyum bildirilerini okumuş. Onun üzerine çok tatlı bir e, sohbetimiz oldu. E, o süreçte de Masal İstanbul ikiyi yazıyordum. Dedim ki kahramanlardan birisi o olmalı. Uğur Derman Beyefendi zaten biliyorsunuz İstanbul'un yaşayan değerlerinden biri, bir İstanbul beyefendisi. E, kültürel kişisel miras olarak hani değerlendiren, değerlendirilen güzel bir zat. E, onun da mutlaka çocuklar tarafından bilinmesine, gençler tarafından e, İstanbul'la özdeşleşen bir sima olarak tanınmasını istediğim için onu da bir şekilde eklemiş oldum kitabın içine.
Mustafa Kutlu hocamızın ben Mustafa Kutlu şeklinde aramaları e, aramalarından birine efendim e, ben de ne mutlu ki şahit oldum. Çünkü benim telefonum çaldı. Mustafa Kutlu hocamız aradı.
Yaptığım bir işle ilgili çok derinlikli tavsiyelerde bulundu. Hmm. Ben bir yandan konuşuyorum, bir yandan diyorum ki acaba bir şaka mı?
Aynen, ben de öyle oldum. <laughs> Yani birkaç dakika kendime gelemedim.
Ee,
Yok ya, olamaz yani, <laughs> nereden çıktı?
iyi ki varlar. Yani Uğur Derman hocamıza sıhhat, afiyet diliyoruz.
Evet.
Mustafa Kutlu hocamıza hakeza öyle, sağ olsunlar. Bildiklerini hiçbir karşılık beklemeden ve sonuna kadar paylaşan çok kıymetli, çok e, örnek şahsiyetler.
Hı hı. Hı hı.
Allah razı olsun onlardan.
Amin.
Ve e, Mustafa Kutlu hocanın o söylediklerinden yola çıkarak o proje çok daha güzel bir hale gelmişti.
Hı hı.
Hiç unutmuyorum. Peki ya biz bu arada ara ara da görüşüyoruz Mustafa Hoca ile. Artık ondan fikir almadan da bir şey yapmamaya çalışıyorum.
Maşallah.
Ee, ne olacak bizim bu çocuk edebiyatı e, acaba?
Biz ne olacaksak edebiyatta o olacak. Sonuçta e, bir ayna değil mi edebiyat bize? Yani içimizden geçen sözlerin kağıda yansımış hali. Biz neysek o da o. Yediğimiz neysek biz oyuz. Ee, yazdığımız neyse yine bizden çıkan bir şey aslında. Ee, yeni arkadaşlardan e, alanda çok güzel işler yapanlar var. Gençler özellikle çok heyecanlı, dop dolu geliyorlar. Ben Kemalettin Tuğcu dışında neredeyse çocuk edebiyatıyla ilgili bir şey okumamış bir insanım. Bizim küçüklüğümüzde <laughs> Kemalettin Tuğcu vardı. Ağlaya ağlaya kendimize işkence edercesine tekrar tekrar okur. Hatta böyle büyükler kızardı. Yeter artık ağlama, okuma şunu falan diye biz yine onu okurduk falan. Ee, bu kadar zengin değildi. Benim okuma e, alışkanlığımı geliştiren çocuk kitapları değildir. Yani ben Batı klasikleriyle başladı. Fikir işte filan devam etti bir şekilde. E, dolayısıyla şimdiki gençlerde ama dünyanın bütün kaynaklarına ulaşabiliyorlar. Hepsini okuyorlar, hepsini değerlendiriyorlar. Ben Instagram'da falan hayranlıkla izliyorum bazı arkadaşları ve çok utanıyorum yani onlar <laughs> varken bu alanda ilgili bir şey konuşmaktan. Çünkü ben edebiyatçı değilim bir kere. Yazıyorum. Hani yazar olarak geçiyor ama ben yazar da değilim. Yazıyorum. Yazar olup olmadığım ben öldükten yıllar sonra anlaşılacak muhtemelen.
Peki ben size bir şey söyleyeyim mi? Ee, gerçek sanatkarın ya da o alanda eser üreten insanların gerçeğinin ama hakikisinin bence bir özelliği var. Ben o değilim demeleri.
Bilmiyorum ama yani şey değil, <laughs> tevazu değil yani.
Dolayısıyla yani siz her ne kadar ben yazmıyorum falan deseniz de hadi söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama çok güzel bir ödül aldınız yakın zamanda. Onu da söyleyeyim. Özellikle söyleyeyim ki o ödülü veren e, o kıymetli büyüklerimiz de e, mutlu olsunlar. Çünkü onlar mutlu ediyor bu ödülleri vererek.
Efendim, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bu yıl ilkini gerçekleştirdi. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri kapsamında size Çocuk Edebiyatı ödülü verdi.
Sürpriz oldu benim için, çok güzel bir sürprizdi.
Dolayısıyla siz her ne kadar ya ben şöyle değilim böyle değilim deseniz de e, çok güzel bir seçici kurul vardı yarışmada.
Teşekkürler.
E, yani o hakikaten çok kıymetli isimler vardı ve onların onayıyla size bu ödül verildi. Dolayısıyla bu arada Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne, belediye başkanımıza ve e, o ödülde, o organizasyonda emeği geçen tüm dostlarımıza, abilerimize, hocalarımıza da buradan selam edelim. Dolayısıyla e, siz gençlere, bugün o çok güzel işler yapıyor dediğiniz gençlere aslında yol açtınız. Çünkü özellikle bu camiada çocuk edebiyatı biraz, biraz galiba çocuklar gibi küçük görüldü, öyle değerlendirildi.
Genel olarak öyle aslında. Yani sadece belli bir kesimin bakışı değil bu. Toplamda çocukla ilgili üretilen her şeye toplumda böyle bakılıyor. Sadece gıda ve e, giyim malzemesinde kalite arıyoruz çocuk e, büyütürken, diyoruz ki iyisi olsun, aman cildi tahriş olmasın vesaire. Ama çocuk kitabı alırken işte ha, çocuk kitabı. Yani kapının, e, kitapçının kapısının önüne atılmış üç liralık olan kitabı almak da tercih edilebiliyor.
Hı hı.
Yani bir basit çizim, renkli işte bir e, şey kapak, e, çocukça diye e, soru <laughs> işareti tabii ki e, tanımlanmış bir isim cazip gelebiliyor. Yani o içerikle ilgili e, bakış, denetim, E, bilinçli aileler, çok bilinçli aileler dışında pek var mı yok mu tartışılır gerçekten. Ama şu avantajı var, çocuklar kitapları öğretmenleriyle okuduğu için genelde okul hayatında birazcık e, yine korunmuş oluyorlar. Çünkü öğretmenler bir e, bakış geliştirerek işte e, uygunluğunu değerlendirerek e, çocuklara tavsiye etmiş oluyor. Ama ebeveynlerde gerçekten e, ciddi bilinçli olan dışında hani çok sık geliyor bana da mesela hangi kitabı alalım? Şu yaşında çocuğum var, yeğenim var, hangi kitapları alalım? E, şimdi e, çocuk edebiyatında e, sıkıntı şu, e, çocukça, e, günlük kullanımda da öyledir ya, bir şeyi aşağılayacağımız zaman çocukça hareket etme, çocukça davranma diyoruz ya, bu her şeyi etkiliyor. Kanal D'deyken e, bir şeyim var, <laughs> olayım var, daha önce de bahsetmiştim ama E, taksiyle kanala yetişmeye çalışıyorum. Şoför diyor ki abla ne yapıyorsun Kanal D'de? Diyorum ki yönetmenim. Hangi program abla? Kurabiye Çocuk Kulübü, duma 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 işte şey falan ekip, işte çocuk kulübü ekibi. E, ya üzülme abla ya yani. Sonra işte Okan abi de falan da çalışırsın. Ya mesele o değil ama ben oraya girerken sadece çocuk programlarında çalışırım koşuluyla girmiştim zaten. Ama e, aslında taksiciler hani toplamın e, şeyidir ya, yorumunu yaparlar bize sosyal ortamın.
Evet, evet. Evet. Onlardan al haberi aslında yani.
Aynen. Oradaki o taksicinin bakışı genelde var.
Bakış açısı.
Yani sen çocukla ilgili bir şey yapıyor. Ha tamam. Ya yazarım ya, mesela kitap yazıyorum diyorum.
Hayır,
O ne yazıyorsun? <laughs> Çocuk kitapları. Hı, tamam <laughs> falan. <laughs> O bakış yani.
hayır bu tiyatroda da böyledir, sinemada da böyledir.
Evet.
Bugün işte kurum tiyatroları, yani bu ödenekli tiyatrolar dediğimiz teknik manada ödenekli tiyatrolarda işte giren yevmiyeli konservatuvardan yeni mezun olmuş genç oyuncuları önce çocuk birimine alırlar.
Hı hı.
Çocuk oyunlarında oynasın, orada pişsin. Sonra işte ben onu yıllardır anlatmaya çalışıyorum.
Halbuki en son gideceği yer orası. Hı hı.
Çocuk sineması, çocuk tiyatrosu, çocuk edebiyatı o kadar önemli ki bugün eğer bir aile bizlerden uzak olsun, herkesten uzak olsun ama çocuğunun e, din anlamında problemler yaşadığını görüyorsa, fikri manada savrulduğunu hissediyorsa hemen çocukluğa dönsün.
Hı hı. Hı hı.
E, bu arada yakın zamanda bir kitabınız yayınlanacak mı?
Yeni çıkmış bir kitap var. Hatta size getirdim. Ee, Sevde Sevan Usak ile birlikte hazırladığımız Bir Ucundan da Sen Tut, vakıf kültürünü anlatıyor. Bugün geldi bana da. Ee, Osmanlı'daki ilginç vakıfları anlatıyoruz ama çocuklara nasıl anlatırız diye düşündük. Ee, çocukların bugün hayatında karşılığı olan e, öneriler ve sunarak e, işte bir takım şeyler anlatmaya çalıştık. E, Masal İstanbul üç yayın evinde.
Hı, o yayınlanacak.
E, o Kudüs'ü anlatan, aynı zamanda Kudüs bağlantısı olan bir kitap inşallah. O yayınlanacak. Yazmaya çalıştığımda bir şey var. Bakalım.
Hadi bakalım. Teşekkür ediyorum. Ne iyi ettiniz de geldiniz, kırmadınız bizi.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eksik olmayın. Efendim, Gündem Sanat'ın sonuna geldik. Bugün stüdyomuzda Masal İstanbul, Kayıp İsimler Krallığı, Küçük Şehzade, Turuncu Öyküler serilerinin yazarı, çocuk edebiyatının kıymetli kalemi Figen Yaman Coşar hanımefendi konuğumdu. Yeni bir Gündem Sanat'ta görüşünceye dek başta kıymetli yönetmenim, kameraman arkadaşlarım ve bu programda emeği geçen tüm dostlar adına bizi seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir Gündem Sanat'ta görüşünceye dek sanatla bağınızın hiç kopmamasını temenni ediyorum. Hoşça kalın.
Platform sundu.